Bütün bu salondakilerin katkılarıyla bu doğalgaz vanasını beraber açacak, kışın ısınacağız. Arkadaşlar şimdi gerçekten biz ilçe başkanı olarak sık sık biz bir araya geliyoruz, sizi çağırıyorum, sizi bir sürü yoğunuz. Bizden daha yoğun arkadaşlar var. Burada il başkanımız burada, belediye başkanı, teşkilat başkanımız var, başkan. İnanın böyle ailesine zaman ayıracak bazen iki saat, üç saati yok bu teşkilatın. Ama biz pişman mıyız? Değil. Biz Allah için ne için yapıyoruz? Gelecek memleketimize, devletimize hizmet yapmak istiyorsa ailemizin geleceği de bunun içindedir. O konuda elinizden geldiği kadar bazen e, istemeden de belki bazen aile arasında işte boş zaman diyor, işte gidiyorum toplanıyor şuraya filan. Sizden ricam o yaptığınız hizmeti helal edelim. Hakkını bize de helal edin. İl başkanımıza da, belediye başkanımıza da, sayın vekilimize de helal edin hakkınızı ki Allah işimizi rast getirsin. İkinci bir husus arkadaşlar, şimdi Gercüş'te TOKİ dedik. Yine dediler ya bu Gercüş'e nasıl TOKİ gelecek? Bu nüfusla, bu sayımla filan gelmeyecek. Allah'ın izniyle insanın niyeti güzel olursa şu anda e, aramızdaki kadın kolları bayan arkadaşlar belki görmemiş ama diğer arkadaşların çoğu girmiş. Gidin Gercüş'ün girişinde sağ tarafta bir TOKİ başlamış. Bu TOKİ'nin başlamasında biz kendi işimizi yapıyoruz. Şu anda temel atma başlamış. Oraya güzel bir mahalle yapılmış. İlk etapta il başkanımız, belediye başkanımız da biliyor, yüz sekiz tane birinci etap olacak. Arkadaşlar ondan sonra ikinci bir etap da var. Ondan doksan dokuz, yüz tane, yani iki yüz tane bir TOKİ geliyor. Bunda emeği geçen aşağıdan yukarıya kadar hepsinden Allah razı olsun. Sizden de bir alkış rica ediyorum. Bu bizim icabımızdır. Çünkü biz TOKİ diyoruz, tamam TOKİ ev içine yatmak, içine girmek TOKİ meselesi değil. Gercüş'te yıllardır bir kangren bir haline gelmişti. Buraya atanan doktor Midyat'ta ev tutuyordu, Batman'da ev tutuyordu. Buranın nüfusu, buranın öğretmeni, nüfusta çalışanı. Arkadaşlar biz dışarıdan gelen insanlarımızı ilçede tuttukça bu ilçenin ekonomisine katkı olur. Belediyemizin onlara daha katkı olur, daha bize bir hizmet açısında olur. Bir bakkaldan aldıkları alışverişten tutun, bir öğretmen evinde yediği bir yemeği tutun, hepimize bir dönüşümü olur. Buralarda da çoluk çocuğumuz inşallah il başkanımız da burada. Birisi güvenlikçi olur, birisi kapıcı olur, birisi ne bileyim o iş alanları da açılıyor. Bu istihdam konusunda da olur. Allah'ın izniyle Gündüz Başkanımızla da belediyeyi ziyaret ettiğimizde Yolazı mahallemizde inşallah projesinde bir imar var. Bir de Gercüş'ün içinde bir imar. Ayrıyeten Yolazı mahallesinde bu altyapıdaki o eskiyen boruların tamamını değiştirip sıfırdan bir şey yapmak. Ha şimdi Yolazı'ya ben buradan desem ki ben gelecek ay, gelecek sene size de doğalgaz getireceğim. Ben şimdi o sözü veremem. Çünkü versek kesin yapmamız lazım. Çünkü daha o şartlar olgunlaşmadı. Niye? Gercüş daha bitmedi. Ama gönlümüzde biz istiyoruz ki Yolazı'nda doğalgazı getirelim. Bir alkış istiyoruz, Yolazı şartmadı.
Şimdi biz başkanım, biz Gercüş Teşkilatı olarak biz belediye başkanımızla, biz e, il encümenimizle, gençlik kadın kollarımızla Allah razı olsun hepsinden uyum içindeyiz. Allah razı olsun Muhammed Başkan bazen gece on birde arıyor, on ikide arıyor, dokuzda arıyor, teşkilatı soruyoruz. Bazı eksiklerimiz var, bize yönlendiriyor, yön veriyor bize. Biz bu konuda müşteriyi çok e, samimi şekilde iyiyiz. Bir sıkıntımız yok. Aa, bu yeterli midir? Değil. Çıtayı biraz daha yükseltmemiz lazım. Daha fazla ziyaret yapalım. Bize getirin. Bize getirin. Bizim hangimiz sizin yanınızda yer olmasını istiyorsanız, belediye başkanlığı mı istiyorsunuz, bizim istiyorsunuz, gençlik, kadın kolları, araç mı istiyorsunuz, herhangi bir yardım mı istiyorsunuz, ne istiyorsanız bize getirin. İmkanları değil, imkanları sizin için zorlayalım. Başkanım, bizim çalışmalarımız var sahada. Bizim ilçe yönetimimizdeki e, Derya arkadaşımız rahatsız, mazereti var. Esra burada. E, bir örnek vereceğim. İl, ilçe dışından ilçe merkezine gelen bir vatandaş e, burada e, herhangi bir ufak bir işle uğraştı, ekonomisi biraz zayıftı. Bize bir e, isim geldi, işte bu arkadaş partiyi anlatmamız lazım. Yaptıklarımızı anlatmamız lazım. Sizden ricam da bu AK Parti teşkilatının içinde onlar affınıza sığınıyorum başkanım. Biz cesaretli olmamız lazım arkadaşlar. Omurgalı olmamız lazım. Hiç kimseden çekinmeden. Çünkü biz doğruları yapıyoruz. Çalmıyoruz, çırpmıyoruz, kimseye yalan söylemiyoruz. Bu teşkilattaysa sosyal medyada da kendimizi göstereceğiz. Yarın öbür gün sahada da biri partimize bir şeyler söylemek istediği zaman onun cevabını güzelce ama cevabını verecek. Yaptıklarımız, yapacaklarımız. Dışarıda bir, bir, bir şey daha var. Ona değineceğim. E, lafı başkanıma bırakacağım. Sözü pardon. Arkadaşlar bir süreç geçiriyoruz burada. Şimdi büyüklerimiz bu süreci Ankara'dan başlatmış. Bizim şu anda buraya doğru geliyor. Sahadalar. Bizim şu anda bu sürece, yani bu çözümdür, silahlandırmadır, her bir isim veriliyor. Biz buna gönülden böyle cesaretlice sahada, çay ocağında, ev ziyaretinde, her yerde bunu anlatmamız lazım. Bunu anlatmamız lazım ki
Sayın Divan, Sayın İl Başkanım, İl Teşkilatım, İl Başkan Yardımcılarım, İlçe Koordinatörüm, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, İl Encümenim ve değerli teşkilat, hepiniz toplantınız, toplantıya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, Allah aklınıza geldiniz. Biz iki bin on dokuzda ilk önce burayı alırken bizim bazı projelerimiz sahaya çıktık, eksikleri tespit ettik. O projelerimiz şu anda yüzde seksenini yapmış bulunmaktayız. Düğün salonu da biz iki seneden beri demir almışım. Düğün salonu için Gercüş'te maalesef ne parayla ne hibeyle yer bulamıyoruz. Ben e, Sayın İlçe Başkanımıza da söyledim, il encümenimize de söyledim. Bazı vatandaşlara da söyledim. Dedim ya bu düğün salonu için yer bulun. Ben alayım parayla düğün salonu yaptırayım. Şu anda bizim Yamanlardan gelen su, Dört tane sondaj, her bir her sondaj kırk litre su atıyor. Saniyede kırk litre su. Bunun iki tane terfikatı çekiyoruz.
Müstenadır. Devam edebilirsin.
İki tane terfikatı çekiyoruz. Bu terfikatlardan her bir tanesi iki dalgıç, bir tanesi de tek dalgıç. İnşallah e, biz yaklaşık bunu bir ay sonra bitireceğiz. Ondan sonra yedi Kasım'da da G E S projesi ihalesi var. Gene, gene zamanlarda olacak. Geçen ayın e, yedisinde de biz bir tane ihale yaptık. G E S ihalesi, o daha sonuçlanmamış. Onun sonuçlanması da teklif e, şeyi yüz on dokuz gündür. E, bir de şart şeyler beş yüz yok dört yüz yetmiş sekiz sayfadır. Onun için biraz o e, uzun süre, yani en az bir iki ay daha, bir iki ay sonra sonuçlanır. Ondan sonra şu anda bizim mesela gölet yolu, bisiklet yolu, yürüyüş yolu, aydınlatmalar, onların hepsi Allah razı olsun. Hem il başkanımız, hem vekil bey, hem ilçe başkanımız, hem il müdürümüz ve siz burada değerli bulunanlar ve bulunmayanlar da Sayın Bakanımız olsun, bakan yardımcılarımız olsun, sürekli bunlar Ankara'da bize destek veriyorlar. Yani bu yaptıklarımız hizmet hepimizin hizmetidir. Benim tek değil, hepimizindir. Biz bir aileyiz. Ondan sonra G E T's'tir, düğün salonudur. E, zaten Başkan Bey TOKİ'ler söyledi. TOKİ'lerde de bu iki bin yirmi ikide olacaktı. Depremden dolayı ertelendi. Şu anda iki yüz iki tane, şu anda ilk etapta yüz sekiz tane, bir tane dört tane dükkan olacak. İkinci etapta da doksan dört tane olacak. Ondan sonra Allah razı olsun bizim bir tane hayırsever iş adamı da var. Biz hatta belediyede de konuştuk. Dedik ki oraya bir cami yapılırsa vatandaş diyor ben dört dönüm bir arazim var, oraya cami yapsınlar. Mesela okul yapsalar aynı zamanda bizim başka bir e, Gercüşlü hemşerimiz, o da Batman'da oturuyor. on üç dönüm arazileri var diyor, oraya da okul yapın. Yani inşallah Allah'ın izniyle hepimiz beraber Gercüş'ün eksiklerini gidereceğiz. Şimdi Yolağzı mahallemizde de biz bu sene çok parke taşı yaptırdık. Parke taşı yaptırdık. Oradaki park var. Bizim eksiklerimiz var. İnşallah Allah'ın izniyle bunların hepsini teker teker yaptıracağız. İlk önce şu andaki Yolağzı mahallemizin ilk önce e, sondajdan depoya kadar gelecek sene inşallah onları değiştireceğiz. Çünkü artık onların su dalgıçları büyüttüğümüz zaman o borular kaldırmıyor.
E, çapları küçük olduğu için kaldırmıyor ama Allah'ın izniyle gelecek sene oraya bir el atacağız. Hem de bizim şu andaki Yolağzı mahallemizdeki sondaj kuyularımız, bir de Barıştepe'deki sondaj kuyularımız, onlar boşa çıkacak. Boşa çıktıktan sonra Yolağzı'nın suyunu da eksik kaldığı zaman o kuyulardan tedarik edeceğiz. Yolağzı'da daha fazla su vereceğiz inşallah. Bir de Allah razı olsun e, bizim GETS projesi bittikten sonra e, her ikisi, hem burada Ambişe dediğimiz, e, İdare dediğimiz orada sekiz yüz doksan kilovattır. Yamanlar'da da sekiz yüz kilovattır. O bittikten sonra biz Sayın Bakanımızı, Bakan Yardımcılarımızı, İl Başkanımızı, Milletvekilimizi de vanayı açmak için hepsini Gercüş'e davet edeceğiz. Yani bu yaklaşık bu projenin maliyeti deposuyla beraber İller Bankası'nın hesaplarına göre üç yüz seksen milyon paradır. Yani sadece biz gelen parayı beş yılda hiçbir yere harcamadan on yıllık parasını biz bu sadece bu projeye versek ancak yapabiliriz Gercüş Belediyesi. Bunu da başka kaynaklardan, ha şu anda bizim işçilerimiz çalışıyor. Ee, sağ olsun Kaymakam Bey, Vali Bey bize iş makinesi desteğinde bulunuyorlar. Ee, bizim şu anda iki tane trafik hati çekiyoruz. Biz yaklaşık bu şimdiye kadar biz üç bin sekiz yüz metre çekmişiz. Her birisi üç bin sekiz yüz. Bir tanesi otuz iki, iki yüz yirmi beşe otuz iki. Tekrar biz Sayın Başkanımıza da söyledim. Ee, ben bir hafta önce Ankara'daydım. Bakan yardımcımıza da söyledim, Zekeriya Bey'e. Milletvekilimizin de haberi var. Eğer imkan varsa bu sene e, bir kilometre daha ya da iki kilometre daha arttırabilsek inşallah bu eksik olan binalar, onları da bu sene içinde yapmayı düşünüyoruz. İnşallah olmasa gelecek sene tabii bu biz herkes diyor biz kendi evimizi yapalım. Ben e, şu anda benim oturduğum eve yetmiş beş metre kalıyordu. Ben dedim bizim evi yapmayın. Bu caddeyi de yapmayın. Çünkü bu caddede resmi kurumlar var. Ben kendi evimi yapmadım dedim, vatandaşların evi doğal gaz çekilsin. İnşallah biz e, Sayın Bakanımızla görüştük. Bakan Bey dedi gelecek sene inşallah biz Gercüş'e daha fazla e, kilometreyi arttıracağız. Bir de Yolağzı mahallemizde, bir de Gercüş'te de imar eksikliği var. Bizim daha önceki Kadın Kolları Başkanımız, Sayın Başkanım, tamam.
Müzakerede alalım başkanım.
Müzakere alırız.
Ha, müzakerede alalım.
Tekrar hepiniz toplantıya geldiğiniz için hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Belediye başkanım, ilçe başkanım, teşkilatımızın güzide mensupları, <clears throat> değerli dava arkadaşlarım, toplantımız hayırlara vesile olsun. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hem ilçe başkanım hem belediye başkanım burada yapılan şeyleri, e, ilçe başkanım biraz daha genel siyaseti söyledi. Yani bunun üstüne çok da fazla laf söylemek de çok da doğru değil. Çünkü gerçekten bu terörsüz Türkiye süreci Türkiye'ye yeni bir ufuk kattı. Hele de bölgemize çok farklı bir yansıması oluyor ve olacak. Eskiden mesela özellikle kırsalda evimize giderken veya bir köye giderken şüpheyle gidiyorduk, korkuyla gidiyorduk. Acaba gidip, gidip geldiğimizde sıkıntı olur mu? Veyahut da bir yatırımcı geldiği zaman yarın öbür gün birileri benim kapıma dayanıp bir şeyler ister mi diye böyle bir tedirginlik içindeydi bölgemiz. Hamdolsun özellikle o hendek olaylarından sonra her geçen gün daha iyi oldu. Her geçen gün daha iyi oldu. Bugün Bat, yani İzmir nasılsa veyahut da İstanbul nasılsa, Rize nasılsa Batman'da bu şekildedir. Hiçbir sıkıntı yok ve yarın öbür gün bu huzurun bölgemize, ilimize, ilçemize sağ olsun Ankara'daki arkadaşlarımız, abilerimiz artı buradaki huzur, rahatlıkla oraya gidip bir şeyler talep edebiliyorsun. Burada kavga ederseniz gidip bir şeyler talep edemezsiniz. Kürtçe'de bir söz var. Nava malede akubeti tine ve dürdeşlik dernakeve. Elhamdülillah navere de akubetiye inşallah ve devam ki. Hepinize hasreten teşekkür ediyorum. Ben sizden soru almak istiyorum. Onun için konuşmamı kısa kesiyorum.